Merhaba arkadaşlar, yeni bir HungerGames bölümüne beraberiz. Ortaya koşuyoruz. Ah, Rampage atacak. Kaçırdım onu var ya. Rampage. Dedim ben. Onu kaçırmasaydım ben de yapardım. He, geçilmiyormuş. Rampage atan adam bu. Fake attık Rampage atan adama. F5 F5. Tamam. Daha gelmemiş. Umarım sesim iyidir. Mikrofonda birazcık ayar yaptım. Hiç deneme videosu çekmedim. Direkt videoya girdim. Chest arayalım. Normal bir insanın yapacağı şeyi yapalım. Bu arada taş kılıcı görmedim ya. Görseydim şu anda rampage atmıştım. Puanlar gelmişti yoksa. Of. Bayağıdır puan kasıyorum. Hanım bayağı bir oldu. Haritayı azıcık biliyorum. Azıcık ama. Bu haritayı pek sevdiğim söylenemez. Çünkü chest bulamıyorum hiç bu haritada ben. Benim bildiğim burada chest vardı ha. Mesela böyle. Kastı. Chest, chest, chest. Chest, chest. Oraya düşünce bug yaparak çıkarım ama şimdi çıkılmıyor. Chest var oraya. Nasıl girilecek? Oraya nasıl girileceğini hiç bilmiyorum. O yüzden hadi koşalım. Sesim az olabilir. Çok olabilir. Çok cızırtılı gelebilir. Sesim hakkında hiçbir fikrim yok şu anda. Tek bilgim olan şey şu anda chest neden bulamamamız. Chest yok. O insan bir tane chest koyar ya. Tavanda falan. Burada. Aha. Aa. İyiymiş.
Ne ya? Bize crafting table değil. Şey lazım. Evet. Chest. Konuşamıyorum. Burada yemek dolu var da. Chest. Neyle vuracağız? Oo. Oo. Tamam, şimdi bunları bulduk ama iyi olmadı bu. Çünkü şey yok. Kılıç yok. Adam gelse direkt video bitti. Olur. Hızlı olmam lazım. Ya buradan gidiyorum ya. Uğraşamayacağım. Şurada bir chest vardı. Nerede o? Olabildiğince bağırmaya çalışıyorum şu anda. Ama en fazla bu kadar oluyor. Yani şu anda çıkarabildiğim en çok ses çıkarıyorum. Yani ev durumunda. Yani normal konuşmamız gibi şu anda konuşuyorum. Ama size az geliyor. Mikrofon sağ olsun. Ben de bunu düzeltmeye çalışacağım. Şunu yiyelim. Ne kasıyor ya? Ne açmışız ki? Hiçbir şey de açık değil. Ne bu ya? Şunu. Hı. Bir şey değişmedi. Arada bir kasıyor, arada bir kasmıyor. Herhalde Fraps sağ olsun. Ben diyeceğim böyle bir şey yapmıyordu ama Fraps'ın görüntü kalitesi daha iyi. Kalitesi nedir? Ah ah. Ayakkabım varmış. Neyse. Aa, pantolon da var. Direkt iron kılıca mı çıkıyoruz biz? Kılıcımız olmadan. Taş baltamız varken. Chest değil. Tamam. <laughs> İki iron. Oraya geri gidip hemen bir iron kılıcımızı yapalım. İnşallah sesim iyidir. Sesim kötüyse de kazanırsam deathmatch'e kadar yükleyeceğim her şekilde. Çünkü yani bayağıdır HungerGames videosu gelmiyor. Giderken mantar da toplayalım. Onu gördüm.
2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. Gidelim. Yani belki chest'te buluruz orada. Bakalım. Şimdi nasıl? Normal. Kazanalım bunu. Bir kişi daha ölürse deathmatch. Ki ben şeyi bulabilir miyim acaba? Çabuk. Burada mıydı? İnşallah buradadır. Hayır. Şimdi ben bunu bulamazsam diye düşünüyorum da buldum. Buldum. Tamam. Gel gel gel. Tamam. Tamam. Okumuz da var. Şimdi adam arayalım. Domuz keselim. Kestik. Önümüze gelen domuzları ahşat edelim. Ki yemeğimiz olsun. Ya. Haydi bismillah. Burası lavlı. Burası hiç iyi bir şeye benzemiyor. Şu videodan sonra yine puan kasmaya devam edeceğim. Yeni videolarda 1000 puan falan oluruz artık herhalde. Burada yok mu bir chest? Flint alayım. Tam başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Iron kılıç. Burada bekleyelim. Aha, deathmatch. Video geliyor. Geliyor. <laughs> Geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> İnşallah full iron falan değillerdir. Onlar da benim gibi şansa bala kalmıştır. Chain mi değil mi? Chain nedir? Chain. Chain mi? Aha. Ha tamam, onu keserim. Bismillah.
Hiç savaşa girmek istemiyorum. 30 saniye bekleyeceğim. Video uzarsa uzasın. Zaten onu kesince de uzar. Aynı şey. Sadece bir tane rakibim azalırdı ama inşallah orada benim bulamadım epic chest falan bulmaz. <gasps> Team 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 team. Dal. Hadi hadi hadi. Adam lag. Hack. Neyse. <laughs> Evet arkadaşlar, yeni bir Hunger Games bölümüne beraberiz. Beraberdik. Abone olmayı unutmayın.